1 litre kapasiteli parçalama haznesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 189 Türk Lirası fiyatı. Çok amaçlı dolap, 4 kapaklı, tek çekmeceli 2 yıl garantili, 199 Türk Lirası fiyatı. Kivi markasına ait çay makinesi, yerli üretim 2 yıl garantili, 149 Türk Lirası fiyatı. Kumtel cam ankastre set, cam davlumbaz, cam ocak, cam panel fırın bulunmakta setin içinde, toplam 1199 Türk Lirası fiyatı. Fakirden el mikseri, 300 watt gücünde 2 yıl garantili, 100 Türk Lirası fiyatı. Çelik makarna süzgeci, 35 santim boyutunda, 14 lira fiyatı. Fakir markasına ait fincanlı filtre kahve makinesi, 350 ml kapasiteli, seramik bardak hediyeli, 2 yıl garantili, 130 Türk Lirası fiyatı. Süt köpürtücü, 45 saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlar, 2 adet pille çalışır 2 yıl garantili, 25 Türk Lirası fiyatı. Paşabahçe 12 parça kahve fincan seti, 25 Türk Lirası fiyatı. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Arnika elektrikli süpürge arkadaşlar, 2,5 litre toz haznesi bulunmakta, dar uçlu boru, koltuk temizleme aparatı, perde fırçası bulunmakta 2 yıl garantili, 499 Türk Lirası fiyatı. Şef markası ait, tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünler, her bir ürün 15 Türk Lirası fiyatı. Bambu tuzluk biberlik, 50 Türk Lirası fiyatı. Arkadaşlar bir sonraki haftaya BİM marketlerine hangi aktüel ürünün gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Evet, şimdiki ürünümüz ise, üçlü bambu standlı kapaklı baharatlık, 90 Türk Lirası fiyatı. Lava döküm yayvan karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 169 Türk Lirası fiyatı. Fakirden waffle makinesi, en çok beklenen ürünlerden biri arkadaşlar, waffle makinesi 2 yıl garantili, 249 Türk Lirası fiyatı. Banyo seti 5 parça, farklı renk seçenekleri mevcut, 75 Türk Lirası fiyatı. Katlanır yatak, uzunluk 190 santim, genişlik 90 santim boyutunda 2 yıl garantili, 169 Türk Lirası fiyatı. Fakir tost makinesi, 4 dilim tost kapasiteli, ayarlanabilir ısı kontrol düğmesi, yağ akıtma kanalları bulunmakta arkadaşlar, 2 yıl garantili, 219 Türk Lirası fiyatı. Şef markasına ait granit wok tava, 33 Türk Lirası fiyatı. Emsan 6 parça komi saklama seti, 18-20 ve 24 santim boyutlarında, 3 tane saklama setinin toplam 119 Türk Lirası fiyatı.
Akel katmer ve gözleme sacı, 2 yıl garantili, 119 Türk Lirası fiyatı. Lava döküm tava, 26 santim boyutunda, 60 Türk Lirası fiyatı. Şık yuvarlak tepsi, 25 santim boyutunda, metal gövde, dekorlu cam yüzeyli tabağın özellikleri 25 lira fiyatı. Kütahya porselen 18 parça dekorlu yemek takımı, 6 adet servis tabak, 6 adet çukur tabak, 6 adet kase bulunmakta setin içinde, 149 Türk Lirası fiyatı. Tefal markasına ait tava, gerçekten çok kaliteli bir ürün, uzun zamandır ben de kullanıyorum arkadaşlar, tavsiye ederim. 24 santim boyutunda, 70 Türk Lirası fiyatı. Lüyel markasına ait, turbo fırın 40 litre iç hacmi, zaman ayarlı zil uyarısı, ayarlanabilir termostatlı iç ısı kontrol sistemi özelliği, 1 adet kare ve 1 adet yuvarlak tepsiyle geliyor, 2 yıl garantili, 249 Türk Lirası fiyatı. Kumtel markasına ait aspiratör, 2 yıl garantili, 129 Türk Lirası fiyatı. Davul fırın emaye tepsi ve sarma aparatı ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 149 Türk Lirası fiyatı. İkili waffle peçete, farklı nakış ve renk seçenekleri mevcut, 45 e 65 santim boyutunda, 8,50 Türk Lirası fiyatı. Raf örtüsü 45 ve 100 santim boyutunda, 8 lira fiyatı. Yüz havlusu, 50 y 85 santim boyutunda, %100 pamuk, 7 Türk Lirası fiyatı. Yağlık sirkelik, metal tıpalı, 12 Türk Lirası fiyatı. Ütü masası bezi, farklı desenleri mevcut arkadaşlar, 12,5 lira fiyatı. Melamin ekmeklik, farklı desenleri yine mevcut arkadaşlar, 12 Türk Lirası fiyatı. Mutfak terazisi, 5 kilograma kadar ölçüm yapabilir, LCD ekran 2 yıl garantili, 40 Türk Lirası fiyatı. Ahşap görünümlü mutfak gereçleri, her bir ürün 5 Türk Lirası fiyatı. Çok amaçlı yatak örtüsü, Casilda Home markalı, 200 e 220 santim boyutundan, elyaf dolgulu, 45 Türk Lirası fiyatı. Üçlü kapaklı kase seti, 15 Türk Lirası fiyatı. Ditsu 55 inç Ultra HD, 4K uydu alıcılı smart televizyon, Netflix, YouTube, Blue TV gibi platformlar bulunmakta, 2 yıl garantili, 2500 Türk Lirası fiyatı. Ayak masaj aleti, 3 farklı masaj fonksiyonu, sıcak tutma fonksiyonu, titreşim fonksiyonu gibi özellikleri bulunmakta, 2 yıl garantili, 119 Türk Lirası fiyatı. Oyuncak arazi aracı, 35 Türk Lirası fiyatı. Mini masaj aleti, boyun ağrısı, baş ağrısı, sırt ağrısı, bacaklar kollar, omuz ağrısı ve ağrıyan kaslar için ideal olan 3 uçlu mini masaj aleti, 2 yıl garantili, 20 Türk Lirası fiyatı.
Philips markasına ait epilatör, 2 yıl garantili, 109 Türk Lirası fiyatı. Saç kurutma makinesi, 2 kademeli hız ayarı bulunmakta, 2 yıl garantili, 60 Türk Lirası fiyatı. Casilda Home 3 katlı çamaşır kurutmalık, tekerlekleri sayesinde ev içerisinde istenilen yere rahatça taşınabilir, uzunluk 168 santim, genişlik ise 76 santim boyutunda, 100 Türk Lirası fiyatı. Desenli su bardağı, her bir ürün 6,5 Türk Lirası fiyatı. Polis yarış itfaiye garaj seti, çocuklar için uygun bir ürün, 20 Türk Lirası fiyatı. Paşabahçe 2'li kulplu bardak, 8 Türk Lirası fiyatı. Scooter, özelliklerine gelirsek ışıklı ön tekerler, oturma üniteli, sırt destekli, ebeveynler için halkalı tutma yeri de bulunmakta, 249 Türk Lirası fiyatı. Barbie kek ve pizza oyun seti, 25 Türk Lirası fiyatı. 3 tekerlekli ilk bisikletim, Hilsan markasına ait bir ürün, 35 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 50 Türk Lirası fiyatı. Evet arkadaşlar, ürünler bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.